Ertelemeyi bırakıyorum. Şimdi gözlerini kapat. Bu alan senin için güvenli. Zamanın yavaşladığı, dış seslerin sustuğu, sadece seninle ve içindeki gerçeklerle olduğun özel bir alan. Derin bir nefes al ve nefes verirken tüm günün ağırlığını bırak. Bir kez daha nefes al ve bırak. Her seferinde daha da hafifliyorsun. Şimdi zihninde bir kapı beliriyor. Bu kapının ardı senin bilinçaltın. İçeri giriyorsun ve karşına bir masa çıkıyor. Masanın üstünde yarım kalmış işler, karar verilip uygulanmamış fikirler. Sonra yaparım dediğin notlar. Ve bir an için sadece bakıyorsun. Onlara kızmadan, kendini suçlamadan, sadece fark ederek. Çünkü erteleme sadece bir alışkanlık değil, bir duygudur, bir kaçıştır, bir zaman oyunu ve sen şimdi bu oyunu bırakıyorsun. Derin bir nefes al ve içinden tekrar et. Ertelemek beni korumuyor. Yalnızca beni durduruyor. Şimdi karşına küçük bir versiyonun çıkıyor. O her başladığında başarısız olmaktan korkan, mükemmel olmalı diye düşünen ya da sadece nereden başlayacağını bilemeyen parça. Ona sevgiyle yaklaşıyorsun ve diyorsun ki seninle ilgileniyorum. Ama artık kontrol sende değil. Şimdi ben devredeyim ve ben başlıyorum. Şimdi zihninde canlanıyor. Bir sabah sen yatağından kalkıyorsun. Gecikmeden, ertelemeden, hafif ama güçlü adımlarla. İlk adımı atıyorsun. Küçük ama net bir eylem ve bu sana çok iyi geliyor. Çünkü senin yeni cümlen artık şu: Harekete geçtiğimde enerjim yükseliyor. Başladıkça güçleniyorum. Derin bir nefes al ve bu cümleyi bedenine indir. Kalbine yaz, ruhuna yerleştir. Şimdi gelecekteki seni görüyorsun. Bir proje tamamlanmış, bir hedefe ulaşılmış, bir adım alışkanlığa dönüşmüş ve bu sen sana göz kırpıyor. Başladığın için teşekkür ederim, diyor. Şimdi hazır olduğunda bu yeni enerjiyle yavaşça gözlerini açmaya ve gerçek hayattaki ilk adımını atmaya hazırlanıyorsun. Çünkü sen artık beklemiyorsun, sen hareket ediyorsun ve hayat seni destekliyor. Ve şimdi zihnin berrak, bedenin hafif, kalbin eyleme açık, yeni bir enerjiyle dolusun. Erteleyen halinden çıkıyor, adım atan, başlayan, tamamlayan birine dönüşüyorsun. Derin bir nefes al ve içinden söyle: Bugün başlıyorum, bugün ben hareketim.
Şimdi yavaşça parmak uçlarını kıpırdat. Omuzlarını hafifçe geriye doğru esnet ve gözlerini açmaya hazırlan. Bu senin yepyeni sabahın olacak. Bu söylediklerime gözlerini açtıktan hemen sonra başlayabilirsin. Günün mini ritüeli, ilk adım aktivasyonu. Yataktan kalktığında önce 3 kez kendine yüksek sesle söyle. Ben başlıyorum. Sonra bir kalem al ve ertelenmiş bir işi küçük bir parçasına odaklan. Sadece 5 dakika için başlayacağım de. Ve o ilk 5 dakikayı bugün uygula. Bu enerjiyle başlamak günün geri kalanını dönüştürür. Hazırsan, şimdi gözlerini açabilirsin. Çünkü sen artık geçmişi değil, hareketi seç.